Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Bir bilanço analizi yayını ile yine karşınızdayız. Araştırma Direktörü Doktor Emre Akyol da benimle birlikte. Şişecam üçüncü çeyrek finansal sonuçlarını açıkladı. Birazdan kendisinden dinleyeceğiz. Hoş geldiniz Emre Bey. İyi haftalar dilerim.
Hoş, hoş bulduk. İyi haftalar.
Buyurun, söz sizde.
Teşekkürler. Ee, şimdi e, Şişecam <clears throat> e, birkaç çeyrektir zaten çok kuvvetli bilançolar, finansal sonuçlar açıklamıyor. E, bu çeyrekteki durum da aslında e, buna paralel. E, şirketin net gelirlerinin dönem içerisinde yüzde kırk artarak otuz altı milyar liraya çıktığını görüyoruz. Yani enflasyonun son bir yıllık dönemde daha yüksek olduğunu göz önünde bulundurursak enflasyonun altında bir gelir artışı e, yaratabilmiş şirket. E, faaliyet karı anlamında e, yani FAVÖK tarafında bakacak olursak e, yıllık artış e, sadece yüzde otuz seviyesinde. Bu da yedi nokta dört milyar liraya yükselmiş durumda. Ee, özellikle uluslararası piyasalarda rekabet e, çok arttı son birkaç dönemde. E, Şişecam'ın faaliyet gösterdiği tüm e, segmentlerde, e, işte mimari cam tarafında, kimyasallar tarafında. Dolayısıyla bu durumda işte birkaç çeyrektir e, finansal sonuçların çok kuvvetli e, gelmemesine e, sebep oluyor. E, fakat burada şunu söylememiz lazım. E, finansal sonuçlar kuvvetli değil ama genel olarak beklentiler e, Şişecam'ın açıkladığı sonuçların oldukça daha altındaydı. Ee, örneğin FAVÖK tarafında yedi nokta dört milyar lira şirket e, bir FAVÖK geliri yaratırken e, beklentiler yaklaşık bunun yüzde yirmi daha e, altında bir seviyedeydi. Dolayısıyla beklentilerin üzerinde bir gerçekleşme görüyoruz aslında. Finansal sonuçlar çok kuvvetli olmasa da. Dolayısıyla e, etkisinin, hisse bazında etkisinin e, sınırlı da olsa pozitif olabileceği kanaatindeyiz bugün e, Şişecam hissesi için. Aktaracaklarım benim bu kadar Şişecam.
Çok teşekkür ediyorum Emre Bey.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Saat dokuz buçukta Yatırım Danışmanlığı Müdürü Mesut Kurt'la birlikteyiz. Borsa İstanbul yeni haftaya nasıl başlayacak, hangi önemli gelişmeler var ve bist yüz endeksindeki teknik, teknik seviyeleri kendisinden dinleyeceğiz. Yayınlarımızı kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.